Merhaba Sevim Hanım.
Merhaba Sinemcim, nasılsın görüşmeyeli?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de çok iyiyim.
İkinci programımızda yine birlikteyiz.
Evet, bu haber yorumla ilgili olan ikinci programımız ama biz bir program daha çektik olan.
İlk konuklu programımızı çektik.
Evet, ilk konuklu programımızı çektik. E, kimdi konuğumuz?
Aykut Kaya, Polatlı Postası gazetemizin yaz sahibi Aykut Bey'le.
Evet, Aykut Kaya. Evet, onunla güzel bir röportaj yaptık. İnşallah bundan sonra da Polatlı'da çalışan gazeteci arkadaşlarımızla, Polatlı'ya hizmet vermiş pek çok insanla o röportajlarımızı yapmaya devam edeceğiz.
Ben ikinci programa başlarken öncelikle ilk program hakkında ben çok güzel yorumlar aldım. Eminim siz de almışsınızdır.
Evet.
Bununla ilgili destek veren herkese teşekkür ediyorum. Güzel yorumları için herkese teşekkür ediyorum. Sorular da oldu. Bizi kim fonluyor falan filan <laughs> diyenler de oldu da henüz kimse fonlamıyor.
Evet.
Yani henüz dediğime bakmayın, kimse fonlamasın zaten de. Buna da buradan açıklık getirelim biz.
Fonlanmaya da ihtiyacımız yok zaten.
Aynen.
Biz kendimiz Polatlı'da bir eksikliği gördüğümüz için böyle bir eksiklik var mıydı? Vardı. Evet, gazeteci arkadaşlarımız var. Dijital platformda haber yapanlar var. Ama bu tarz bir programı yapan kimse olmamıştı. Sinemcim, senin gayretlerinle de bugünlere geldik. Bugünden sonra inşallah sağlıklı olduğumuz müddetçe de yapmaya devam edeceğiz.
İnşallah. Bir de hani şöyle şeyler oluyor işte, Polatlı genelinde çok izlenmez falan filan. Yani kendi adıma konuşayım şöyle, çok fazla bir izlenme kaygısıyla bu yola çıkmadım. Siz de aynı şekilde bu programa başlarken bizim gayemiz, öncelikli gayemiz gazetecilik yapmaktı.
Evet.
Hani bunu da yapmaya çalışıyoruz iki programdır. Umarım daha da ilerleyecek bir program. Hani YouTuber olmak isteriz, hani yüz binler abonemiz olsun falan filan. Ama on kişi de izlese bu programı çekeceğiz. Bunun da bilinmesini isterim kendi adıma.
Evet, e, biz öyle çok hani meşhur olalım kaygıları taşısaydık ne yapardık? İşte bir sürü firmalar var. E, onların sponsorluğunda işte malzemeler tanıtırdık, bir şeyler yapardık. Hani YouTuber olma kaygımız yok.
Ya da TikTok'ta hesap açar, karşı, kameranın karşısında dans ederdik.
Aynen senin dediğin gibi.
Öyle daha <laughs> kolay ünlü alırdık.
Evet, daha çok ilgi çekerdik. Aa, bu yaşta bu kadın dans ediyor derlerdi. Bir bakarlardı.
Aynen.
O zaman da izleyici oranı artardı ama bizim dans etmeye falan ihtiyacımız yok. Biraz fikirleri tartışmaya, biraz yapılanları konuşmaya, yapılmayanları konuşmaya ihtiyacımız var ki birbirimize örnek olalım veya hatırlatmalarda bulunalım. Polatlı için güzel bir şeyler el birliğiyle yapalım istiyoruz. Hedefimiz de buraya çıkıp işte ya, ya işte şunu da karalayalım, aman buna da şunu söyleyelim. Hayır, böyle bir kaygıyla da yola çıkmadık. E, yeri gelecek biz kendimizi de eleştireceğiz. Neleri yaptık, neleri yapmadık, neden yapamıyoruz.
Evet.
Biz bunları da konuşacağız. Yani birilerini ezmek, yıkmak, yok etmek için burada yokuz.
Polatlı için varız çünkü adımız Polatlı Ekranı.
Evet, o kadar tıklanmışız, bu kadar şey yapmışız. Yani şu anda öncelikli bir kaygımız değil bu. Bunu açıklamak istedim.
İşte arada bir giriyorum ki baştan sona programı izledim, nerelerde hangi hataları yaptık, nasıl konuştuk, hareketlerimiz nasıldı. İnsan bunları da incelemesi gerekiyor kendiyle ilgili. E, onlara bakarken hiç aklıma gelmedi ki işte kaç beğeni bırakılmış, kaç kişi abone olmuş ama hemen onu da hatırlatalım. Tabii ki abone olunursa da çok mutlu olacağız.
Daha geniş kitlelere ulaşmamız için.
Aynen. E,
Herhangi bir parasal kaygı veya maddi kazanç için değil. Burada bir şeyleri konuşuyoruz. Ne kadar çok insana e, ulaşırsa o kadar faydalı olacağını düşünüyoruz çünkü. Bu yüzden e, abone olmayı ihmal etmeyin diyelim.
aynen. Evet, abone olmayı, beğeni bırakmayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin sevgili izleyenlerimiz. Umuyorum kafanızdan geçen soruları burada konuşmuş olacağız biz de. En azından Polatlı'ya dair şeylerden sizler de haberdar olmuş olacaksınız. Çünkü gazetelere ulaşamayabilirsiniz ya da atılan sayfaları okumamış, gözünüzden kaçmış haberler olabilir. En azından burada bizim yorumlamamızla, bizim yapmış olduğumuz yorumlarla bir kez daha e, duymuş olursunuz diye düşünüyorum. E, belki bizim de yorumlarımızı beğenmeyeceksiniz. Hemen alta yorum yapacaksınız. Doğru olanı bize hatırlatacaksınız. Evet, abone olmayı unutmayın diye bir kez daha hatırlatalım.
Evet, şimdi geçen haftaki programımızda sizin aday adaylığınızda kalmıştık.
Evet, sen onu unutmadın. Orada <laughs> Evet.
Hayır, unutmadım. Onu çünkü konuşacağız. Aday adaylığı süreciniz nasıl başladı, nasıl bitti, sonrasında neler oldu? Bunu bize anlatabilir misiniz?
Beni tanıyanlar, bilenler çok iyi bilirler. Benim saklıyla gizliyle hiçbir zaman işim olmamıştır. Ben hep açık ve net oldum. O yüzden bazı çevreler sevmeyebilirler de bu çok açık ve netlikle ilgili. Rahatımdır. Her şeyi çok rahatlıkla konuşurum. Canım oynamak istediyse Cumhuriyet Meydanı'nda bile oynayabilecek kadar rahat bir insanım. Eğer keyifliysem, orada oynanması gerekiyorsa bu yönüm var. Aday adayı oldum. Cumhuriyet Halk Partisi'nden zaten üyesiydim. O arada geçtiğimiz programda bunu da söyledik. Pandemi döneminde gazeteye ara vermek durumunda kaldık. Çünkü eşim dışarı çıkmak konusunda yasaklıydı. Ben de onu bırakamadım. Rahatsızlığı nedeniyle. Pandemi tabii ki herkes olduğu gibi bizi de çok korkuttu. Özellikle çocuklarımız çok büyük kaygılar taşıdı. Dediler ki siz çıkmayacaksınız, her şeyi biz halledeceğiz dışarıda. Sağ olsun eş, dost, bizi sevenler yine öyle sürekli telefonla ulaşarak işte alışverişinizi yapalım, işte bir ihtiyacınız varsa getirelim gibi çok destekleyenler de oldu. O arada biz evden dışarı hiç çıkmadık.
Hiç çıkmadık evden dışarı. Zaten yanımızda torunumuz vardı. O da online eğitimdeydi. E, o yüzden dışarı çıkma gereği de duymadık açıkçası ki evimizin hemen bir altında market olmasına rağmen ben markete dahi hiç gitmedim. Çünkü bir küçük çocuk, bir de eşim rahatsızlığı. E, o yüzden hep evde oturdum ve böylece gazeteden uzak kaldım. Daha sonrasında da zaten Aykut Bey'le de görüştük. Geçtiğimiz programda onunla da konuştuk bunları. Gazetelerin yapmış olduğu evlilikler, gazetelerin birleşmesi. Evet, bana çok zor geldi. İstiklal Gazetesi'ni birleştirdik ve ondan sonra zaten biz gazeteden ayrılıp e, evden de çıkmadığımız için hep evimizdeydik. Gazeteler birleşti. İnsan bir şeyi ortaya koyduğu zaman o sizin çocuğunuz gibi oluyor aslında. İstiklal Gazetesi de benim çocuğum gibiydi ve ben çocuğumu bir başkasına verdim, emanet ettim. Arkadaşlar şu anda gayet güzel götürüyorlar. Her ne kadar adımız orada hani kurucusu olarak yazmasa bile İstiklal Gazetesi'nin kurucusu benim. İnşallah hep de öyle anılarak devam eder diye düşünüyorum. Gazeteyi de bıraktıktan sonra tabii insan bunalım da yaşıyor. Yani bu kadar hareketli bir ortamdan sonra evde kalmak, kesinlikle boşluğa düşüyorsun.
Bir boşluğa düşme durumu oluyordu.
Sadece işte gazetede değildi. Sosyal faaliyetlerin pek çoğunda vardım. Her şeye katılırdım. Neyse, o bunalımlı dönemi de atlattım. Sonra arkadaşlarım, işte partiden arkadaşlarım, aday adayı olanlar belediye başkanlığına, Sevim Hanım neden siz de aday adayı olmuyorsunuz meclis üyeliği için falan denilince, ya dedim belki evden çıkmak için bir fırsatım olur. Ha, ben siyasetin içinde bulunmayı, o politik davranışlar sergilemeyi aslında çok da iyi bilen bir insan değilim. Çünkü politik bir tarafım yok. İlk aklıma geleni hemen söyleyen, konuşan bir insanım. Ama ona rağmen hadi dedim ya, hem partime de destek vermiş olurum, hem pek çok kadın arkadaşa örnek olmuş oluruz. Çünkü evde oturup da eleştiri yapmayla, klavye başında bir şeyler yazmayla bu işler olmuyor. İşte bugün Türkiye'nin geldiği durum malum. Dedim ben aday adayı olayım. Aday adayı oldum. O arada daha belediye başkan aday adayları ortada ve adayımız belli değildi.
Siz me- meclis üyeliğine aday aday oldunuz.
Sonra
Ha, onu da belirtelim.
evet, meclis üyeliğine aday adayı oldum. Dosyamı götürdüm, bıraktım, paramı yatırdım, beklemeye başladım. Haberler gelecek diye. İşte herkes o kadar umutlu ki ya Sevim Hanım sizi şu sırada görmek istiyoruz, bu sıra. Ben hep şunu söylüyordum, hep bunu söyleyenlere, hayırlısı olsun. Ama nedense o arada içime derim de biraz kuvvetlidir, olamayacağımı, olmayacağım değil, olamayacağımı biliyordum. Ya da hissettim diyeyim ben bunu. Bunun sebeplerinden bir tanesi. Sizler için bir masa kuruluyorsa, Ve o kurulan masada siz yer alamıyorsanız burada sizi yiyecekler demektir. Buna çok inanırım. Ben e, ne yaptım? Aday adaylığım devam ederken günkü e, belediye başkanı beyefendi e, aday oldu. Partimizden diğer dört aday adayımız, onlar da kaldılar. Herkes tabii bir şok yaşadı. Hiç beklenmedik bir şeydi. Çok farklı bir partiden e, çıkıp gelmişti. Parti içerisinde özellikle kadınlar tarafından açıkçası çok benimsenmedi, istenmedi ama yukarının almış olduğu bir karardı. Ee, ve beyefendi e, aday olarak gösterildi. Biz de dedik ki hayırlı uğurlu olsun. Biraz önceki masa olayını söyleyeceğim. Ben e, aday adayı olanlara bir gün sabah kahvaltısı verildi. Tanışma e, niyetiyle.
Hı hı. Aday belli olduktan sonra mı?
E, aday belli olduktan sonra e, mevcut belediye başkanı bir kahvaltı verdi, bir tanışma. Hani aday adaylarımızı bir tanıyalım diye. Herkes bana telefon açtı. Sevim Hanım, kahvaltıda neden yoktunuz? Hani ben kahvaltı verildi diyorum ama benim bu kahvaltıdan haberim vardı. Kime verildiğini açıkçası bilmiyordum. Tanışma, aday adaylarıyla, belediye meclis üyeleri aday adaylarıyla tanışma kahvaltısı ve ben çağrılmadım o kahvaltıya. Anladım ki o masada ben yendim. Beni yediler.
Bunu ben ilk defa duyuyorum. Bunu ben ilk defa duyuyorum.
Evet e, ve ben de bunu ilk defa söylüyorum. İlk defa konuşuyorum. Hiçbir yerde konuşmadım. E, Hiçbir yerde söylemedim. Daha sonrasında işte bir telefon aldım. Partiden genç arkadaşlarımız aradılar. İşte Sevim Hanım aday adaylarıyla belediye başkan adayımız görüşmek istiyor. Ya da onlarla parti içerisinde bir görüşme yapılacak. Sizi bekliyoruz şu saatte dendi. Ya dedim bu bugünle mi sınırlı? Hayır dediler, yarın da devam edecek. Ben de o sırada Ankara'daydım. İşte torun falan bakıyorum, işlerim var. Dedim ben yarın gelsem olur mu? Sonra karşıdaki genç arkadaş biraz duraksama yaşadı. Arkasından dedi ki ya sizi herkes tanıyor, gelmenize gerek yok. Bu ikinci oldu. Ha dedim, demek ki ben istenmiyorum ve kabul görmedi. E, eşime de söyledim. Ya dedi bunu nasıl bu kadar peşin hükümlü olabilirsin? Yok dedim, olmayacak bu iş. Yakınlarım falan aynı şekilde onlara söylediğimde onlar da inanmadılar Sinemciğim. E ama dedim bu iş olmayacak. Hakikaten listeler açıklandığı zaman ben zaten hani liste açıklandı mı açıklanmadı mı diye açıkçası takip de etmiyorum. Niye olmayacağımı biliyorum. Baktım telefonlarım çalmaya başladı. İşte siyasetle yakından ilgilenenler, çevredeki herkes ya biz senin ismini görmedik, neden yok? Nerede görmediniz ya dedim, yani benim, benim bir şeyden haberim yok. İşte belediye meclis üyeliği e, adayları da açıklandı. Senin adını görmedik. Vallahi dedim görülmeyeceğini ben çok yakınlarıma söylemiştim ama dedim yani demek ki sizlere kadar ulaşmamış. Hayırlısı olsun dedim, kapattım. Ama bir kırgınlık, bir üzgün Tutum içerisine girdim mi? Tabii ki girdim. Nihayetinde insanım. Yani sen olsan üzülmez misin? Böyle bir durumda en azından bir telefon açılıp, e, çünkü herkesle çok yakından tanışıyorum. Herkes çok iyi biliyorum ve en azından bana gerekçelerini ve sebeplerini söyleyebilirler. Ya Sevim Hanım, sizin şu durumunuzdan dolayı, şu konumunuzdan dolayı yer alamayacaksınız denebilir aslında bunlar. Bu, bu gerekçeler söylense bence daha anlamlı, daha mantıklı olur. Hem de karşınızdaki insanları da küstürmemiş olursunuz diye düşünüyorum ben. Yer almadık. Ondan sonra e, tabii ki ben sosyal medyada birkaç bir şeyler yazdım konuyla ilgili. Ha, doğruydu değildi bilemiyorum ama o günkü duygularımla bana doğru geldi. Ama içinde hakaret var mıydı yok muydu? Hakaret olsaydı zaten mahkemeye verirlerdi. Hiçbir şekilde hakaret e, vari konuşmadım, yazmadım. Dedim ki dışarıdan gelenler içeridekileri kabul etmediler. Evet, dışarıdan gelme miydi? Evet, pek çok insan dışarıdan gelmeydi. Yani partiyle bir defa kan uyuşmazlığı olan insanlar bir anda iç içe geçmek zorundaydı. Birlikte çalışmak zorundalardı. İşte bir grup kadınımız olamayacağını dile getirerek partiden ayrılıp gitti. En büyük hakaretleri edenler bakın o esnada işte olur mu böyle şey, nasıl gelir ki ben onları sakinleştirmeye çalışan bir insandım. Ya hakaret etmeyin, bazı şeyleri konuşmayın bilmeden, elinizde belge yok, bilgi yok, yukarı niye böyle bir karar verdi, hele bir düşünün falan derken baktım o hakareti edenler gittiler e, tam Tabii tabii seçim çalışmasına girdiler birlikte.
Birlikte seçim çalışması yürüttüler.
E, hatta ellerinde broşürler dağıttılar, e, pankartlar astılar, e, bir şeyler bir şeyler yaptılar. E, yapılabilir. Onlar da o gün için öyle hissetmiştir. Sonra başka düşünmüştür. Gerekçeleri neydi bilmiyorum ama ben hiçbir şekilde olmayacağımı haber verilerek olmuş olsaydı ben yine gidip çalışırdım. Ha, derdim ki ya bu konuda hakikaten haklılar. Ya da onların da öne sürdüğü şeylerden dolayı ya bana haksızlık ediyorsunuz, yani ben böyle bir şey yapmadım da diyebilirdim. Vardır bir sıkıntıları mutlaka. Neyse ondan sonra siyasi çalışmaların hiçbirisinde yer almadım ve ben eve çekildim. Evde oturmaya başladım, bekledim. E zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçileceği çok artık böyle aşikar ortaya çıkmıştı. O gün için kim olursa olsun belediye başkanı seçilirdi Cumhuriyet Halk Partisi'nden. Niye? O arada gezdiğim yerlerde ben şunu gördüm. E, şehir dışındaki arkadaşlarımdan şunu gördüm. A K P'de iki üç dönem çalışmış insanların istifa edip C H P'ye geçip başka ilçelerde de aday olduğunu, belediye başkanı aday olduğunu gördüm. E, onlar da kazandılar.
üç dönem A K P'de hizmet etmiş insanlar şimdi C H P'den belediye başkanı olarak hizmet etmeye devam ediyorlar. Yine işte Eskişehir'in bazı yerlerinde aynı bilgileri aldım oradaki arkadaşlarımdan. Tabii o arada ben kırgınlıklarımı dile getiren yazılar yazarken belediyeden birisi, şu andaki mevcut belediye başkanının yanındaki insanlardan birisi, çok da genç de bir arkadaş, sevdiğim de bir arkadaş, kardeşim, benim çocuğum yaşında, belki çocuklarımdan da küçük.
Meclis üyelerinden biri.
Yok değil, ee, çalışanlarından birisi bana bir mesaj attı, sizi gülerek takip ediyoruz.
Ha.
Ee, yazdığım yazılardan dolayı ne mutlu dedim sizleri güldürebiliyorsam. Ondan sonra e, dedim ki ya ben bunları yazmayayım. Yani çocuğum yaşındaki insanların böyle hakaretvari mesajlarını almaktansa e, uzak durmak en güzeli. Çok sevdiğim biriydi, o yüzden kırıldım. Hani hiç tanımadığım biri yapmış olsa amenna diyeceksin ya beni tanımıyor. Hakikaten e, böyle bir şey yazdı ama şu anda bayağı da söz sahibi birisi, e, Polatlı Belediyesi'nde belediye başkanının yanında e, beyefendiyle çalışan bir insan. E, ona çok kırıldım. Ondan sonra tamamen çekildim. Biraz daha genel siyaseti takip etmeye başladık. Ha, C H P iyi bir çıkış yarattı falan. Bu bizim hoşumuza da gitti. Gitmedi desek zaten yalan olur. Ha, ama bugünkü geldiği duruma e, baktığında o günkü heyecan pek çok insanda da kalmadı. Ama işin içinde başka şeyler var tabii. C H P'nin sol kanadın biraz daha gaza alınsın diye sanki yapılmış gibi geldi bana bazı şeyler. Neyse oldu, herkese hayırlı uğurlu olsun. İnşallah en güzel şekliyle çalışmalarına devam ederler. Yüzlerinin akıyla da görevlerini tamamlar diye düşünüyorum. Yani benim de aday adaylığım meclis üyeliğinde böyle kısa bir hikayeyle not son buldu. Tarihe not olarak ben bunu düştüm. Hatta beni o kadar çok istememişler ki ben sonradan bunun farkına vardım. Dediler ki Sevim Hanım bir imzanız gerekiyor. İşte Yüksek Seçim Kurulu'ndan gelen listede yedek üyeler arasındasınız. İmzanız gerekiyor. Dedim kusura bakmayın ben bugün çıkamayacağım. Ee, sağ olsunlar onlar göndermişler. Görevli bir arkadaş geldi. Ona da çok üzüldüm. Aslında ben de gidebilirdim belki ama o günlerde yoğundum. Geldi, imzayı attığımda listeye baktığımda yedekte on sekiz kişi vardı. Yedek listenin dahi on yedinci sırasında yer alıyorum.
on sekizde kim vardı çok?
on sekizde kim vardı? E, tanımadığım bir isimdi. Tanıdığım bir isim olsa ha derdim tamam. Şöyle benim önümdekilere baktığımda işte siyasetle çok alakası olmayan, hani partide görmediğim isimler varken on yediye koymuşlar. Sonra orada dedim ki Sevim, demek ki ne kadar çok istenmiyorsun ki hani olur da kazara bütün meclis üyeleri patır patır gider de onların yerine alttan gelirlerse, hani istifa edip yerine biri geçtiğinde ben oralara çıkamayayım diye, beni bir ayıp olmasın diye on sekize yazmamışlar ama on yedideydi.
Adaylıktan istifa ederler.
<laughs> on yedideydim. E, demek ki bu kadar çok istenmemişiz. Ondan sonra benim siyasi hayatımda böylece noktalanmış oldu. E, asıl bildiğimiz işi, e, yapmamız gereken işi, işte sağ ol senin de desteğinle bugünlere kadar geldik. E, evimde oturdum. İşte Türkiye genelini takip ettim. Bütün haber programları, e, yorumları takip ettim. Bugünlere kadar geldim. Bugünden sonra da dedi ki biraz da Polatlı'yı biz kendimiz yorumlayalım. Ha, yeri gelir belki Türkiye genelinde yaşananları da konuşuruz. Ee, az çok o tür bilgilere de sahibim. Niye? Ee, en az günde altı saat haber izliyorum. Haber ve haber yorum izliyorum. Ee, ben o yönde beslendiğimi düşünüyorum. İzlemenin dışında okuyorum. Hani beğendiğim bütün yorumcuları da takip ediyorum. Zaten benim kafama uyan ya da uymayan, bakın hangi görüşten olursa olsun kafama uyduktan sonra onları da takip edip izliyorum ben. Ee, onların da beni beslediğini düşünüyorum. Sağ olsunlar, iyi ki varlar. O düşüncelerdeki insanların hepsi de şu anda YouTube'da maalesef hiçbir televizyon kanalında yer vermiyorlar onlara da.
O dönemde dört tane aday adayı vardı. Belediye başkanlığına aday adayı vardı.
Evet.
Hatta henüz mevcut belediye başkanının adaylığı açıklanmadan söylentiler üzerine Cumhuriyet Meydanı'nda protesto yapmışlardı. Kesinlikle dördümüzden başkasının adaylığını kabul etmiyoruz demişlerdi. Seçimden sonra bunlarla hiç görüştünüz mü? Bir tanesi Özcan Bey meclis üyesi oldu.
O meclis üyesi oldu.
Ee,
Zaten meclis üyesiydi.
aynen. Diğeri zaten Ankara'dandı.
Hasan Kılınç Ankara'dan gelmişti e, o da.
Ee, Ali Kuş vardı.
Ali Kuş vardı. Şu anda aktif olarak e, hiçbirisini görmüyorum. Bir de e, Selami Ovacık vardı.
Selami Ovacık vardı. Selami Ovacık zaten seçimden sonra kimse görmedi gibi bir şey oldu.
Şöyle
Özellikle siyasi camiada diyeyim ben.
siyasetin içinde çok görülmedi. Selam Bey'le birkaç kez görüştük. O da aday adayıydı. Ki onun adaylığına kesin gözüyle bakılıyordu.
Evet.
Hani benim hissettiğim, benim çevrede arkadaşlardan aldığım izlenimler. Diğer arkadaşların adı çok şey değildi ama hani Ali Kuş'la Selami Ovacık arasında konuşulurken Selami Ovacık daha ağır basıyordu. Onun olacağına inanılıyordu. Birdenbire evet bugünkü belediye başkanının adı çok konuşuldu. O zaman dediler ya olur da olmazdı derken Cumhuriyet Meydanı'nda bir miting düzenlendi. Hayır dendi, biz böyle bir şeyi kabul etmiyoruz. Hani böyle bir baskıyla aday belirlenemez diye. Hatta ondan sonra derlenip toplandılar. Cumhuriyet Meydanı'nda ben de vardım.
Sonra arkadaşlar tüm aday adaylarıyla birlikte Ankara'ya gittiler. Ama Ankara'da da çok hoş gelişmelerin olmadığı anlaşıldı. Ee, olamayacakları az çok belli olunca Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ısrarı olduğu, bu konuda mutlaka onun olması gerektiği söylendi. O istemişti. Tabii ki büyük şehirden de destek alabilmek için e, o ne derse olur mu artık Özgür Bey de ne düşündü bilemiyorum, genel başkan. E, Bugünkü belediye başkanını getirdiler. Tabii herkeste büyük bir şok yaşandı. Cumhuriyet Halk Partisi neleri sindirmedi ki bunu da içlerine sindirdiler. Seçimler devam etti, kazanıldı. Ama bugün halkın arasına da gezerken ben şunu görüyorum, o yüzden çok üzülüyorum. Niye? Bugünkü belediye başkanı Milliyetçi Hareket Partisi ile iki dönem belediye başkanlığı yaptıktan sonra üçüncü döneminde Cumhuriyet Halk Partisi'nden olması hiçbir şey ifade etmedi. İnsanlar hala sanki karşılarında Milliyetçi Hareket Partili biri varmış gibi bir his yaşıyorlar. Sen neler hissediyorsun bilemiyorum ama halk arasında gezerken sen benden de çok geziyorsun.
Yani halk arasında da o şekilde, bir de belediyenin içinde de henüz o adaptasyon süreci devam ediyor. Yani belediye C H P'li olmuş gibi değil de C H P'liler M H P'li belediyede işe girmiş gibi.
Misafir olmuşlar.
Yani tabiri caizse e, yanlış bir şey de söylemek istemiyorum.
<laughs>
Biraz öyle bir hava var. Mecliste de öyle bir hava var. Yani bir önceki dönem C H P muhalefetteydi. Siz de hatırlarsınız o dönemi.
Evet.
Bayağı böyle hareketli meclisler falan görürdük.
Çok.
Bayağı bir ses çıkardı mecliste. Şimdi meclis oldukça sessiz. C H P'liler önceden çok çoğu şeye karşı çıktıkları şeyi şimdi çok rahat kabul edebiliyorlar.
Kabul edebiliyorlar ki mevcut belediye başkanı o dönemde C H P bile demez, C H P'liler diye <laughs> e, hitap ederdi.
O yüzden
Ha, bugün nasıl hitap ediyor tabii onu bilmiyorum. Daha meclise hiç katılmadım ben, hiç gitmedim. Hitap şekli nasıl bilemiyorum ama tabii ki seçilen meclis üyesi arkadaşlarımız ay içeride neler yaşıyorlar, kapalı kapılar ardında neler konuşuluyor, hem fikirler mi? E, bunu bilemiyoruz.
şahsen hani geçen seneyle bu senenin mesela Ocak ayını karşılaştırsam veya Aralık ayını karşılaştırsam pek bir fark görmüyorum şey olarak. Belediye C H P'li oldu falan. Öyle bir C H P farkı görmedik yani.
Ben şunu söyleyeyim, programa başlarken de demiştim ya, benim altıncı hissim biraz kuvvetlidir diye hissederim veya gördüğüm rüyaları ben mutlaka yaşarım.
Hı hı.
Mevcut belediye başkanını bir derneğimizin ziyareti nedeniyle ben de bulundum. Ben de o derneğin basın sözcüsü olarak vardım. Gittiğimizde kendisine şöyle bir şey söyledim. O günlerde de zaten M H P'den aday gösterilmeyeceği konuşuluyordu. İşte Devlet Bey'in kabul etmediği falan konuşulan konular varken ben kendisine şöyle bir şey söyledim. Niye? Rüyalarımdan yola çıkarak belki insanlara böyle şey hikaye gibi gelir ama dedim ki Partinizden aday gösterilir misiniz? Bilemiyorum. Ama dedim siz bu ilçede üçüncü kez belediye başkanı olarak bir ilki yaşayacaksınız. Çünkü daha bugüne kadar evet iki kere üst üste seçilen belediye başkanı oldu.
Üç kere ilk.
Yakup Çelik öyleydi ve üçüncü kez seçilen ilk defa oldu. Ve dedim seçileceksiniz. Ama e, bilemezdim ki bizim partiden olacağını, sadece seçileceğini e, dile getirmiştim kendisine. Demek ki onun da kaderinde böyle bir şey varmış. E, bakalım göreceğiz. Yoldaşlık ne kadar devam edecek, nasıl devam edecek önümüzdeki günlerde umuyorum C H P adına da güzel şeyler yapar, hizmetler çıkarır diye umut ediyorum.
Benim bu hafta soracaklarım bu kadar. Sizin eklemek istediğiniz bir şey?
Evet, bugün biraz kendimize dair konuştuk ama aslında konuşulacak çok şey var.
Zaten
Esnaf kefalet, ikinci esnaf kefalet açıldı, açılıyor. Daha doğrusu oluşumlar tamamlandı. Binası hazırlanıyor. Onu konuştuk. bin dokuz yüz yirmi altı Polatlı Belediyespor'u konuştuk.
Aykut Bey'le konuştunuz. Belediyespor değil, düzelteyim. bin dokuz yüz yirmi altı Polatlı Spor Kulübü oldu.
Polatlı Spor Kulübü. Şimdi benim geçmişteki yazdığım haberlerde hep olunca bu yenisine alışmam çok zor olacak.
Aha.
Bir kere daha tekrarla istersen.
bin dokuz yüz yirmi altı Polatlı Spor Kulübü.
Evet, Polatlı Spor Kulübü hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ee, yeni başkanı açıklamalar yapmış. Bunu da Aykut Bey'den e, dinledik. Eğer pazartesi günkü yayınladığımız programı izlerlerse e, kaçırmasınlar onu da, onun yorumlarıyla takip edebilirler. Ama önümüzdeki programda azıcık şöyle bir siyasetten uzaklaşalım.
Şehrin sorunlarına dahil konulara girelim.
Şehrin sorunlarını konuşalım biraz. Gerçekten Sinemcim, niye? Trafik.
Evet.
Çünkü biz her dışarı çıktığımızda, eğer arabayla çıktıysak eşimle kavga ederek eve dönüyoruz. Yani trafik insanı gerçekten çok yoruyor, yoruyor. Bunları konuşalım istiyorum. Sen de bu konuyla ilgili araştırmalarını yaparsan, Polatlı İlçe Emniyet Müdürlüğü, Trafik Şube nasıl çalışıyor, çalışmıyor mu, cezalar yazılıyor mu, yazılmıyor mu, nerelerde duruyorlar? Bildiğimiz bazı caddeler üzerinde de üstüne basa basa durmak istiyorum. Özellikle park konusuyla ilgili. Yapılan parklar gerçekten çok insanı rahatsız ediyor. Işıklarda rahatsızlık yaşıyoruz. Bunları detaylandıralım.
Seve seve hepsini araştıralım, konuşalım.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Bugün de bir programın sonuna geldik.
Ben teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Bugün biraz kendimizden konuştuk ama çoğunuz merak ediyordunuz bu konuyu da. Bakın benim çok yakınım olmasına rağmen, yanımda olmasına rağmen, birlikte çalışmamıza rağmen sen de bir takım şeyleri bilmiyordun.
Ben de çoğu şeyi ilk defa duydum.
İlk defa duydun.
<laughs>
Onları anlattık. Artık önümüzdeki programda şehrin sorunlarını konuşacağız. Görüşmek dileğiyle.